Gel abi, neredesin?
Buradayım.
Şimdi ne yapacağım? Haça haça uç.
Can basayım.
Ben de sana cam basayım. Call of Duty.
E bastım sana. Ne oldu? A, kalkan verdim.
İnan verdin. Paça.
Ben Tracer'ım, salak, sana nasıl can basayım? Ulti basmasa alırdım ya.
Giremedim, ananı sikeyim, adam beni tuttu götürdü ya.
Geliyorum geliyorum.
Girmiştim ya.
Tut tut geliyorum.
Anlama, adam harbi iyi oynamış. Beni öldürememiş ama. Öldürmüş.
Discord'a baksana.
Abi komik bir şey yapmamız lazım. Bir de komik olmuyor.
Ne yapabilirim? Ağzıma alayım istersen.
İntihar et. O, o da olur. Tamam işte bak komik bir şey oldu, buraya koyacağım şimdi. Abi abi bak bir şey yapacağım, çabuk gelmen lazım.
Neredesin, geliyorum.
Ben ölüyüm.
Bas.
Ölüyüm ölüyüm.
Yap.
Ölüyüm.
Yap.
Lan ölüyüm.
Umurumda değil öyle olman, yap.
A Helal amına koyayım.
Bah. Aa da geldi.
Abi E ile vurmana gerek yokmuş. Ben sana shift bastım mı direkt canın doluyormuş amına koyayım.
Abi vur. Abi.
The Joker. Abi vur.
Abi vur. Sen de başlat, ben bir işe yapıp geliyorum, çok işim geldi.
Tamam.
Of. Bagateki Mokuro. Üçüncü ölüyoruz mudur? Kurgu yapalım gel. Ne? Bana can bassana.
Ben ne yapıyorum? Orospu ç- Ya ben revive'lamadım.
Sen revive'layabiliyor musun?
Onlar revive'ladı. Ben revive'landım yani. A patlıyorum.
Ha.
Çekti biri beni. Ölüyorum. Komünizm. Ne alaka amına koyayım?
Bam bam diye vurdu sniper kafama.
Bam bam diyeyim. Abi gel bir şey yapacağım.
Mobile Legends Bang Bang.
Revive.
Mobile Legends sponsor olsanıza. Arkandayım. Eee,
Allah! Abi.
Efendim.
Bak şimdi ne yapacağım.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Ee, bir video kapanış konuşması yapsana be abi. Buraya. Çünkü outro'muz yok biliyorsun.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bırakma.